Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün hava güzel. Dün yağmur vardı. Dün başka bir planlarım vardı aslında. Size getir videosu çekecektim ama hani Amerika'da getir yaparak kaç para kazanırız diye böyle bir video çekecektim. O kısmet olmadı yağmurdan dolayı ama şimdi bugün drone var bende. Drone'la bir çekim yapmayı deneyeceğim. Daha önce yapmadım hiç. Daha önce bir kere yaptım açıkçası. Bu motorla hiç yapmadım. Şimdi gidiyorum evden. Nereye gittiğim belli değil. Öyle ormanlık bir alana gidiyorum. Açık alan. Bakalım neler olacak ben de bilmiyorum. Yolda tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şöyle söyleyeyim şimdi, ben bu gruba yaklaşık herhalde 200 seneden beri üyeyim. Bu motorla ilgili fazla paylaşım yapmadım, yapamadım çünkü hem öyle bir ilgim olmadı hem de öyle bir zamanım da olmadı açıkçası. Bir de <clears throat> bir motorum daha var. Onda açıkçası biraz fazla ilgileniyorum. Ama bu motor inanılmaz güzel bir motor, Suzuki Burgman. Eminim birçoğunuz zaten motor sahibisiniz bu grupta. Aslında bugün şöyle bir niyetim vardı. Ben Amerika'da yaşıyorum. Pardon, şöyle yapacağım çünkü gözlerim yandı güneşten. Ben Amerika'da yaşıyorum. Bugün aslında getir yapacaktım bu motorla. Yani şey gibi, yemek sepeti gibi program var ya, burada yemek dağıtacaktım. Daha önce böyle bir şey denemedim. Ne kadar yapılabilir? Yorulur muyum? Nasıl yaparım? Bu motora nasıl olur? Onları aslında çekmek istiyordum ama daha doğrusu dün yapacaktım. Bugün çok geç kalktığım için olmadı. Dün de inanılmaz bir yağmur vardı. Bugün de sadece şöyle bir hem drone var şu anda burada. Drone'la biraz çekim yapmayı düşünüyorum. Daha önce pek yapamadım. Bir kere yaptım. Bir de bununla yapmak istiyorum. Motorla kendimi çekmek istiyorum. Eğer denk gelirse şu anda böyle kırsal kesime doğru ilerliyorum. Ama şöyle bir az önce bir yoldan geçtim. Bayağı bir müsait bir yol. Trafik akıyor ama müsait bir yol. Uzun zamandan beri yapmak istediğim bir şey yapmak istiyorum. Top speed denemesi yapmak istiyorum bu motorla. Çok uygun bir motor değil. Çünkü üstünde top case var arkasında. Üstünde işte aksesuarlarım falan var. Ön cam biraz büyük. Hızımı yavaşlatacak unsurlar var ama zaten öyle çok çılgın bir şey denemeyeceğim ama gerçekten uzun zamandan beri denemek istediğim bir şey vardı. Maksimum hızı ne kadara çıkartabilirim diye düşünüyordum. Onu deneyeceğim. Size bir motoru göstereyim önce. Üstünde birkaç değişiklik yaptım. Çok fazla bir şey yok zaten. Zaten bu motora yapılacak fazla bir şey de yok. Şimdi motoru göstereyim size şöyle.
Bu 2013 model. 3 yıldır bende. 650 Suzuki Burgman Executive modeli değil. Gördüğünüz gibi ısıtmalı koltuk ve ısıtmalı elcik yok bende. Ne yaptım? Sadece ön camı değiştirdim. Ön cam biraz daha büyük. Normal standardından uzun ve yanları daha böyle geniş. Şuradan rüzgarı kırsın diye. Givi'nin bu. Fiyatını hatırlamıyorum ama çok fazla bir şey değil. Ondan sonra başka ne var? Şöyle küçük bir aparat var burada. Bu benim bütün kullandığım motorlarda kullandığım bir şey. İnanılmaz rahat oluyor. Böyle avucunuzun içinde bastırabiliyorsunuz. Onun dışında bir telefon tutacağım var ki bu benim için çok önemli. Bu yine Quadlock'ın bir ürünü. Bu şekilde arkasında bunun özel bir case'i var. Böyle yuvası var. Bu buraya beraber bu şekilde çalışıyorlar. Onu bu şekilde buraya takıyorsunuz. Şuraya maviye basıp ondan sonra çıkartıyorsunuz. Biliyorsunuz aşağıda bunun çakmak girişi var. Şurada iki tane. Oradan buraya kablo çektim. Devamlı. Yine her motorumda, arabamda olduğu gibi şarj problemim yok. Devamlı şarj aletim var. Telefonumun kapanma şansı yok. Bir de arkaya 56 litrelik bu Givi'nin yine monokey sistemli. Bu işte özel burada plate'i geliyor bunun. Bu ne diyorlar buna? Bir de burada özel bir yumuşak deriden bir aparatı var. Onu da üstüne koyuyorsunuz burada. Bir de o var. Bu 56 litre ve inanılmaz harika bir ürün. İçine her şeyimi, işte alışverişimi falan bununla yapıyorum. Onun dışında jantlarda şöyle kırmızı şeritler çektim. Güneş yok ama görünüyor mu bilmiyorum. Öyle bir aksesuar olsun diye. Başka da aklıma gelen bir şey yok. Zaten bu kadar. Ha, bir de kameralarım, kamera sistemlerim var mesela. Ben de şimdi bir yıldan beri YouTube'a çekimler yapıyorum. Büyük motorumu aldığımdan itibaren. Hobi için. Bu 360 kamerası. Bu şekilde aşağı yukarı istediğim şekle sokabiliyorum. Aynı zamanda uzatabiliyorum bu şekilde. Böyle bir kere aynı gene bu yolda bir sene önce arkadan uçtu gitti. O yüzden çok uzun yapmamaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca şu şekilde ya da bu boyutta maksimum kullanmaya çalışıyorum. Yine telefondan giderken açabiliyorum. Onun dışında buraya bir bugün açıkçası bunu da o da çekim yapacağım diye koymuştum. Burada da küçük bir session var GoPro'nun. Orada da değişik bir açı olsun diye. Onun dışında bir de gördüğünüz gibi şu anda bu motorda burada kullanıyorum. Kaska takmadım yani. Kaska bir şey takmak istemedim. Bir de bu kask biraz farklı bir kask. Hem normalde böyle kullanıyorsunuz. İsterseniz de direkt bu şekilde open face olarak kullanabiliyorsunuz. Neyse, çok uzatmayayım. Boş yapmayayım. Motoru göstermek istedim. Ha, bir de burada bu şeyin arkasında, Givi'nin arkasında Givi ile beraber ekstra yine 70 dolarlık, bunu hatırlıyorum. Bu çünkü bayağı bir pahalıydı. Yani şu küçücük minder, şöyle çok yakın oldu. Şu küçük minder yolcu için çok rahat, güzel ama Givi'nin gene burada logosu var. Tam buna Özel yapılmış bir ürün. Bir de o var. Onun dışında başka da bir şey yok motorda. Motorum 10.000 milde. Bir de şöyle kör nokta aynaları var. Onları da zaten her motorda mutlaka kullanırım. Ya da arabamda da. Başka dediğim gibi bir şey yok. Bir de evde çanta var aslında. Tam şuraya göre bir çanta var. Türkiye'den almıştım, İzmir'den, Kahramanlar'dan. Onu da pek kullanmaya ihtiyacım olmadı. Uzun yol bununla pek yapmıyorum. Şehir içinde, evin etrafında günlük işlerimi hallediyorum açıkçası bu motorla. Neyse çok uzatmayayım. Şöyle yapalım. Şimdi atlayalım motora. Şu trafik çok sakin bir trafik var. Bir bakacağım bakalım maksimum ne kadar hız yapabiliyor bu motor. Ondan sonra da drone uçurabileceğim müsait bir yer bakacağım. Eğer bulursam müsait bir yer, drone'u hem deneyip biraz daha drone ile tecrübe kazanmak istiyorum. Hem de eğer güzel bir lokasyon, güzel bir müsait bir yer bulursam daha doğrusu, güzelden öte, çünkü her yerde uçuramıyoruz, yasak. Drone'la çekimler yapacağım motorla giderken. Şimdilik bu kadar. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu arada bu benim hız göstergem. Burada hem kamerada gözükmez diye hem de bu biliyorsunuz 5 kilometre falan yüksek gösteriyor normalden. Şimdi bu normal kaçta gidiyorsam onu gösteriyor. Ben bunu kilometreye ayarladım. Normalde mil gözüktürüyor. Onu kilometreye ayarladım. Şimdi başlayalım. Power modu kullanmayacağım. Direkt normal standart modda kullanacağım. Çünkü power mod sadece kalkışta işe yarayan bir şey. Hadi abi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, 155 kilometreyi gördü ve yaklaşık bir 30 saniye falan sanırım o şekilde devam etti. Daha da fazla gitmedi. Yani 155 kilometre böyle bir scooter için bence çok iyi. Ve bu arada bilmiyorum fark ettiniz mi ama ben hiçbir şekilde bir titreşim falan hissetmedim. Gelmedi yani, direksiyonu sallamadı, kafayı böyle oynatmadı. Her zaman yaptığım bir şey değil. Gördüğünüz gibi de yolda gerçekten müsait, gündüz vakti, hava kuru. Şöyle bir durayım. Hem buradan bir döneyim.
Evet, dediğim gibi bilmiyorum rüzgardan ses geldi mi ama tekrar şöyle bir söylemek gerekirse 155 kilometreyi gördü maksimum. Hiç de kafayı falan hiç sarsmadı, sallamadı. Yani Suzuki'den beklediğim performansı gösterdi. Bu benim bu arada 3. Burgman'ım. Bir tane 2003 yılında vardı. Gri bir 650'lik almıştım. İlk Burgman'ım oydu. Harika bir motordu. İnanılmaz hoşuma gidiyordu. Hatta bundan daha çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Ondan sonra onu satmak zorunda kaldım. Paraya ihtiyacım olmuştu okul için. Ondan sonra bir yıl, 2 yıl sonra Suzuki Burgman 400'lük aldım bu sefer. 2009 model. Taksitle almıştım onu da Miami'den. Onu sonra bir 2-2,5 yıl kadar kullandım. O da bir kaza sonucu yanlış şeride girdi birisi. Karşı şeride, yani ters yöne girdi. O da Miami'de, ben de panik fren yaptım açıkçası. Bir de ilk defa hayatımda GoPro kullandığım güne denk geldi. Herhalde biraz da GoPro'nun gazından olsa gerek. Biraz yerlerde ıslaktı, yağmur yağmış ama dinmişti. Onunla da bir kaza yaptım. Hatta kaza videosunu şu anda yukarıya linkini koydum. Oradan bakabilirsiniz. Onun dışında da en son sonra o motor perte çıktıktan sonra da 8 ay sonra bu motoru aldım. Bunu da bir kadından aldım. 650 milde aldım Orlando'ya gidip. 6000 dolarlık bir fiyatı vardı bunun. Üstünde çantası yoktu arkasında. Orijinal camı vardı. Bunları az önce gösterdiğim aksesuarları ben kendim ekledim. Dediğim gibi yani bu motor benim 3. Burgman'ım. Açıkçası Burgman'la ilgili profesyonel bir Burgmancı diyebilirim. Teknik olarak değil ama yani kullanım tecrübesi açısından inanılmaz hakim olduğumu düşünüyorum bu motorda. Bu motorda da rahat olduğum kadar hiçbir motorda kendimi rahat hissetmiyorum. Çünkü bunun otomatik olması, aynı zamanda otobana girdiğimde gazı açtığımda gücün orada olması, beni bulunduğum yerden bir anda çekip çıkarması, açtığın zaman gazı çünkü akıyor gidiyor motor. Gördüğünüz gibi az önce 155 kilometrelik maksimum hıza ulaştım ki o da arkamda çanta olmasına rağmen. Bu motoru gerçekten bu Japonlar harika yapmışlar. Yani benim isterdim ki bunda executive modeli olsun. Hani ben gerçi sıcak bir yerde yaşıyorum. Florida'da yaşıyorum. O yüzden çok fazla elcik ve koltuk ısıtmaya ihtiyaç duymuyorum ama yine de olsa iyi olurdu. Onun dışında bu motordan şikayet edeceğim hiçbir şey yok. Biliyorsunuz bu motor aynaları falan otomatik açılıp kapanıyor. Aşağı yukarı elektrikli bir şekilde bu ön cam iniyor. Bilmeyenler için göstereyim. Bakın şu anda aynaları kapattım. Şimdi açacağım tekrar şu mavi tuşa basarak. Ondan sonra yine bu sağ taraftaki düğmeden de aşağı yukarı bu şekilde oynatabiliyorum ön camımı.
Yani dediğim gibi arkadaşlar, Burgman sahibiyseniz inanın çok büyük bir lükse sahipsiniz. 400'lük, 250'lik, 650'lik hiç fark etmez. Burgman'ların hepsi güzel. Ben 400'lüğe de bindim dediğim gibi. Onu da kullandım. O da güzel bir motor. Tek problemi benimkinin ABS'si yoktu. Ağır bir motor. Ağır olması benim hoşuma gidiyor. Ben seviyorum ağır motorları. Özellikle böyle otobanda kullandığım için devamlı ya da uzun yollarda ya da yüksek süratte. Yani dediğim gibi bir fren koyduğumda anında ve ne kadar sürede duracağını çok iyi biliyorum. Işıklarda kalkışta beni geçebilecek motor spor motordan başkası olacağını sanmıyorum. Öyle Harley'di, başka büyük motordu falan, kalkışta beni geçebilecek yok. Spor motor harici yok. Ama onun dışında arabalar falan hepsini tokatlarım yani. Ama kalkışta dediğim gibi. Kalkıştan sonra tabii ki beni geçebilirler. Öyle bir hedefim de yok yani, illa en önde kalkayım diye de örnek veriyorum yani. Neden bu motorla ilgili daha önce video yapmadım açıkçası aklıma bile gelmedi ama yani bu motoru çok seviyorum gerçekten. Satmayı düşünmüyorum. Şu anda bu motordan sıkılmış durumdayım. Çok uzun süredir bende. Ama daha konforlu yani eminim belki vardır. Son zamanlarda çok güzel motorlar çıktı. Çok güzel scooterlar çıktı daha doğrusu. Motorla kıyaslama yapmayayım. Scooter bu. Scooter'la kıyaslayalım. İşte Kymco'nun, bilmem nenin, işte Honda'nın, onun bunun, BMW'nin mesela çok güzel scooterları çıktı. Fiyatı yüksek ama olsun, güzel motorlar var. Ama dediğim gibi yani ben bu motordan o kadar memnunum ki ya bundan daha iyi ne olabilir diye beni markete böyle girip araştırma bile yapma ihtiyacı duydurtmadı yani, duymadım. Çok güzel bir motor, çok rahat bir motor, inanılmaz konforlu bir motor. Yani şehir içindeyse şehir içi, şehir dışındaysa şehir dışında inanılmaz konforla, inanılmaz rahatlıkla, güvenle kullanabileceğim bir motor olduğunu inanın bana 2013'ten 8 yıldan beri neredeyse arada 1-1,5 yıllık bir ara vererek Suzuki Burgman kullanan birisi olarak bunu kendimde söyleyebileceğimi düşünüyorum. Yani dediğim gibi bu motor gerçekten harika bir motor. Bakımları biraz pahalı, evet. Bakımları dediğim yani CVT'nin değişmesinden falan bahsediyorum. Kayışlar falan herhalde 30 binden falan sonra değişmesi gerekiyor. Ben çok uzun zamandır değiştirmedim çünkü ihtiyacım olmamıştı. Bu motor da zaten 650 kilometrede 650 milde aldım ben. Yani 1000 kilometrede aldım. 1050 kilometrede falan aldım. Şu anda 9500 mile az sonra gireceğim. Yani bir 500 mil daha yaptığım zaman 10.000 kilometreyi geçecek. Bakımları sanırım daha var. Yani yağ bakımını zaten yapıyorum. Hem kendim yapıyorum hem de eğer ciddi bir bakım gerektiriyorsa servise veriyorum. Bu motorun en güzel yanlarından birisi de böyle debriyajla falan uğraşmadan böyle özellikle şehir içinde trafik aralarında sokaklardan ana caddeye falan dönerken Pırt diye böyle gazı açıp hemen fırlayabiliyorsunuz. Ben biraz sabırsız birisiyim trafikte. O yüzden böyle aralardan pıt pıt hemen geçiyorum yani. Bu motor ona çok uygun. Vitesli motorla bunu yapamıyorsunuz. O yüzden bu motor gerçekten ben saymakla bitiremem bunun özelliğini, güzelliğini, rahatlığını, konforunu, güvenliğini. Özellikle güvenliğini yani. Frene bastığım zaman zınk diye durduğunda beni inanılmaz güvende hissettiren bir motor yani. Hayvanın biri yanlışlıkla önümü mü kesti, bir şey mi yaptı? İki elinde de fren var, ikisinde de ABS var. Yani sıktığım anda olduğu yerde kalıyor. Tek yapman gereken arkadan başka bir hayvanın gelmediğinden emin olmak yani. Çünkü motor evet tehlikeli biliyoruz ama gerçekten de tecrübe isteyen bir alet. Yani her parası olan motor alan motorcu olmuyor yani. Gerçekten zaman geçirmeniz, kilometre yapmanız gerekiyor motorda güvende olmanız için. Ben seviyorum abi motorumu. Yani şu anda bundan daha konforlu bir scooter var mıdır bilmiyorum. Belki vardır. Ama ben inanın bundan çok memnunum ya. Yani gerçekten arkadaşlar bu motorun rengi de güzel. Pearl, inci beyazı diye geçiyor. Bir tek executive modeli değil. Yani Exos, Mexos çok hoşuma gidiyor gerçekten. Plakada 2013'ten beri aynı plakam. Ne kadar tuttu? 9 dolar 23 sent tuttu. 3 galon. Yani neredeyse 12 litreye yakın bir yakıt aldık. 12 litreye yakın. Sanırım bunun şeyi 15'ti zaten. Telefonumuzu takıyoruz. Şarjımızı da takıyoruz şu şekilde. Kontağı açtık mı şarj olmaya başladı. Devam. Bakın şu elcik var ya, 1 dolarlık bir alet bu. Şunu böyle koyuyorsunuz, parmaklarınızı sıkmaya gerek yok. Bu şekilde böyle avucunuzun içiyle gaza basıyorsunuz. Bunu niye kullanıyorum? Bu hem bana ellerimi böyle devamlı sıkmamamı sağlıyor. Hem de avucum gazdayken aynı zamanda bütün parmaklarımla, yani iki parmak değil ya da bir parmak değil, bütün parmaklarımla freni aynı anda elimin altında tutabiliyorum. Acil bir durumda yani iki parmakla sıkabileceğiniz fren basıncı farklı, 5 parmakla 4 parmakla sıkabileceğiniz fren farklı oluyor. Tabii ki 4 parmakla daha sağlam sıkıp durma süresini düşürebiliyorsunuz. Öyle bir şey başıma gelmedi ama çok nadir de olsa, yani yaklaşık belki 6 ayda bir böyle iki freni aynı anda sıkıp durma ihtiyacı olduğum durumlar başımıza gelebiliyor. Ama genelde Amerika Türkiye kadar trafikte kötü bir yer değil. Evet, uğur beyinliler, hayvanlar burada da var. Önümüzü kesen, görmeyen, motorları fark etmeyenler var ama görünmezmişim gibi gidiyorum. Kendimi göstermeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Dediğim gibi 2 hafta sonra motosiklet turuna çıkacağım. Şimdilik evin etrafında bu motorla geziyorum. 2 hafta sonra dediğim gibi Amerika'yı gezmeye başlayacağım. Sizi de kanala bekliyorum. Kanala abone olmadıysanız abone olup takip edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.